O gün ve saati ne gökteki melekler ne oğul bilir, babadan başkası bilmez. Matta 24:36, Markos 13:32. Bu ayetin geçmiş olduğu hani bilmez ifadesinin antik Yunancası şu hocam. O iden kelimesi. Yani şimdi gnostik, agnostik diyoruz ya hocam. O kelime geçmiyor burada. O iden kelimesi geçiyor. Ben bunu araştırdım. Bunun manası sadece bilmemek değil, bilmek değil. Efendim karar vermek, appreciate, yani takdir buyurmak, karar vermek, remember, işte hatırlamak, bir de bilgi. Şimdi hocam burada benim anladığım kadarıyla Hazreti İsa'nın kıyametin saatini bilmiyor oluşu bir takım problemler doğuruyor. Bunlardan bir tanesi şu. Birincisi, nasıl bilmez? Hazreti İsa kıyametin saatini bilmiyorsa o zaman ne zaman geri döneceğini de bilmiyor demektir. İkincisi, Müslümanlardaki ahiret, kıyamet alametleri anlayışına göre Hazreti İsa kıyametten önce gelecek. Tabii bunun Kur'ansal bir dayanağı yok, ayrı bir konu. Ama Hristiyan ilahiyatına göre kıyameti getirecek. Bu aynı zamanda Hazreti İsa'nın kıyametin tarihini de bilmediğini gösterir. Aynı zamanda tıpkı biz canlılar gibi kıyamete hazırlıksız yakalanacağını da gösterir. Bu ayet aynı zamanda Hazreti İsa'nın kendisini bilen baba Tanrı'yla değil, bilmeyen meleklerle eşitlediğini gösterir. Yani Tanrı deseniz bile İsa'ya en fazla Allah'ın bir altında olur. Bir parantez açayım. Şimdi bu konu açılırsa bir 3 saatimiz daha gitmesin. Yani sanki Ariusçuluğa da kapı açılıyor. Hatta bir tane kitap var. Richard, adını unuttum soyadını, İsa Mesih nasıl Tanrı oldu diye kitabında Arius'un bu ayet delil gösterip tevazundan söylemiyor. Gerçekten bilmiyor. İsa burada gerçekten bilmediğini söyledi. Bunu kabul edin lütfen dediğini söylüyor. Çünkü onun kitaplarda yakılıp yok edildiği için adamın ne dediğini de bilmiyoruz. Bu ayrı bir muamma. Şimdi hocam şöyle düşünün. Hristiyan ilahiyatı açısından bakalım. Kendimizi Hristiyanların yerine koyalım. Havariler Hazreti İsa'ya tam bir insan, tam bir Tanrı olarak inanmıyorlar mıydı? Evet. O zaman Hazreti İsa'ya kıyamet ne zaman kopacak, son gün ne zaman gelecek derken soruyu onun beşeri tabiatına sormuyorlar çünkü bilemeyeceğini biliyorlar. Kendimiz gibi insan. Bu soruya o cevap veremez. Soru direkt onun ilahi tabiatına yönelik. O da diyor ki bilmiyorum. Ben karar veremem. Ya da hatırlamıyorum. Bu durumda şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Kıyametin saatini bilen bir tanrı var.
Bir de bilmeyen ikinci dereceden küçük bir tanrıcık daha var ki bu çok tanrıcılığı doğurur. Şimdi teslisin bütün unsurları birbirine eşittir, birbirine aynıdır diyorsunuz ama metni eline aldığınız zaman o unsurlardan bir tanesi diyor ki ben yukarıdakiyle aynı değilim. Şimdi bunu nasıl oturtacaksınız? Buraya hangi fiili getirirseniz getirin, hangi manayı getirirseniz getirin, oğul bilmez, baba bilir. Oğul karar vermez, baba karar verir. Oğul anımsamaz, baba. Hangi manayı verirseniz verin, baba ile oğlu arasında eşitlik değil, ast üst ilişkisi kurulduğundan burada Hazreti İsa Tanrı diye tanrıcık olur. Yani henoteist dinler gibi. Çok tanrıcı da değil, tek tanrıcı da değil, olamıyor tabiatı gereği. Bir küçücük birkaç tane ufacık tefecik tanrıcıklar olabilir. Şimdi hocam buradan hareketle görüyoruz ki Hazreti İsa'nın kıyametin saatini bilmiyor oluşu onun tanrısal karizmasına feci şekilde zarar veriyor. Bu şekilde Tanrı kabul edemiyorsunuz. Ama Hristiyanlar da şu itiraz yapıyorlar. Efendim İncil'deki ayetlerin bütününü okuyalım. Bu konuya göre başka ayetler de var. Mesela yanılmıyorsam elçilerin işlerinde geçiyor. Göklerin egemenliği ne zaman diye soruyorlar. O da diyor ki babanın kendi kudretiyle belirlemiş olduğu saatleri sizin bilmenize gerek yoktur diyor. Şimdi ama bu cevap değil. Neden cevap değil? Anlıyoruz ki belirleme kudreti İsa'da yok. Babada varmış, o belirlemiş. Yani Hazreti İsa insani tabiatıyla konuştu, ilahi tabiatıyla biliyordu. Tamam, güzel. Kendi içinde güya bir mantık örgüsü kurmuş ama bize şu soruyu sorarız. Ya İsa Aleyhisselam şunu diyemez miydi? Kıyamet ne zaman kopacak? El cevap. Biliyorum, söylemiyorum. Bunu demiyor. Bilmiyorum diyor. Bilmediği için açıklayamıyor. Onu belirleme kudreti bende değil diyor. Bakın hocam bu soru Hristiyan teologların kafasına takılmış. Bayağı bir takılmış. Şimdi vakit darlığı nedeniyle tamamını okuyamayacağım. Carlos Madrigal Beyefendi Hazreti İsa'nın kendisini gönüllü hafıza kaybına uğrattığını, insan olması sebebiyle bilgisini kısıtladığını, bu bilgiye insanların ihtiyacı olmadığı şeklinde bir açıklama yapıyor. Tekrar edelim eleştirimizi. Bakınız hocam, Hazreti İsa şunu diyebilirdi. Ya sizi ilgilendirmiyor, ne yapacaksınız? Bunu demiyor ki. Ben bilmiyorum diyor. Ama burada daha büyük problem ortaya çıkıyor hocam. Aynı bu konsillerde çift tabiat mı, tek tabiat mı, öbür öbür aynı mı? Başka bir problem ortaya çıkmış. Bu da Kitap Mukaddes şirketinden aldım kitabı. Bilinmeyen lütuf. Şimdi burada arkadaş çok enteresan bir şey söylüyor. Bununla alakalı. Bakın ne diyor hocam. Yani bunu bir Hristiyan yazmış. Bayağı bir cesaretle yazmış. Thomas Aquinas'tan bahsediyor. İsa'nın havarilerine dönüşünün günü ve saati hakkında söylediği O gün ve saati ne gökteki melekler ne de oğul bilir, babadan başkası bilmez sözleri konusunda güçlük çekiyordu.
Bayağı bir detay
Şimdi diyorlar ki efendim o kelimenin manası şudur budur. Üstad, gök kubbe altında söylenmemiş söz yok. 2000 yıldan beri bu sana geldiğine göre Arius da bal gibi Yunanca biliyordu, Latince bilmem nece biliyordu. Bu kelimeyi nerede nasıl kullanacağını biliyordu ki delil olarak kullanmış. Siz hocam bu İznik Konsili üzerine inşallah bir gün konuşuruz. Zaten sizinle seri bir program yapmamız gerekecek. Oraya doğru gidiyoruz. Hocam bu Arius'u, bu Atanasius'u tartışmalarda Arius'a şöyle bir ithamda bulunuluyor mu? Sen bu kelimeye yanlış mana veriyorsun. Bu böyle değil. Yok, bunun bir örneği yok. İkisi de Yunanca biliyorlar. İkisi de kelimenin manasını biliyorlar. Şimdi Thomas Aquinas da bilirsiniz Augustin'le ikisi felsefeyi vaftiz eden adam. Böyle bilinirler. Ama bütün felsefe birikimine rağmen burada güçlük çekmiş. Devam edelim. İsa babanın kendisini bilmediği bir şeyi dönüşünün günü ve saatini bildiğini belirtmekte. Thomas, İsa'nın gün ve saati gerçekte bildiğini, çünkü Tanrı oğlu olarak her şeyi bilme niteliğine sahip olduğunu savundu. Mesih'in iki doğası öylesine kusursuz bir biçimde birleşmişti ki, tanrısal doğanın bildiği her şeyi insansal doğada mutlaka biliyordu. İyice Arap saçına dönüştü. Thomas, İsa'nın havarilerine söylediği sözleri uyma teorisiyle açıkladı. Neymiş bu teori? İsa gerçekte bildiği bir şeyi bilmediğini söyleyerek kendini duruma uydurdu. Çünkü bu bilgiyi havarilerin bilmesi için yüksek ve çok harika ve çok gizli bir bilgidir. Tamam, çok harika bilgidir, çok gizlidir, çok yüksektir, sizi ilgilendirmez diyebilirdi. Şimdi ben de şu itirazı yaparım. Ya Tanrı olduğunu söylemesi sizin inancınıza göre kıyametin saatini bilmekten daha büyük bir bilgi. Niye onu gizlemedi de bunu gizledi bilmiyorum dedi. Tanrı değilim deseydi o zaman. Bu kadar ortalığın karışmasını istemiyorsa Yahudilerle başı belaya girmesin, Roma İmparatorluğu'yla kapışmasın. O daha mantıklı. Ama bakın ne diyor devamında. Thomas'ın görüşündeki apaçık sorun, dikkat edin hocam, İsa'nın doğru olmayan bir şeyi söylemesidir. Neden doğruyu gizledi? Bir numaralı doğru olun, doğru olun. Size doğrusunu söyleyeyim diye 133 kez geçiyor İncil'de, ben baktım. 115 bin size doğrusunu söylemiyorsun hocam. Buradan bu anlaşılıyor. Ben değil, Hristiyanlar böyle anlamışlar. Bakın devam ediyor. Ama İsa konuyu havarilerinden saklı ya da gizli tutmak için yalan söylemesi gerekli değildi. Sen neden yalan söyledin diyecek de tam onu demiyor. Bunun onları ilgilendirmediğini söyleyebilirdi. Hani bizim dediğimizi diyor yani. Kısaca seni ilgilendirmiyor. Ne yapacaksın? Thomas'ın açıklaması Mesih'in beden alıp insan olması görüşünü korumuş olabilir. Ancak kiliseyi Mesih'in dürüstlüğü konusunda ciddi bir sorunla baş başa bıraktı. Aslında Thomas İsa'nın günahlı bir yalan söylediği sonucuna varmamıştı. Ama eğer İsa gerçeği kasten saptırdıysa bu sonuca varmak zor değildir. Şimdi hocam Şimdi bu işin felsefe tarafını Enis Hoca'ya sorayım. Buraya kadar yapmış olduğum yorumlarda sizce bir hata var mı? Bir eksik var mı? Bana göre İsa'nın kıyametin saatini bilmiyor oluşu, yani onun tanrılığını ortadan kaldırır. En azından baba tanrıya denk olamayacak duruma getirir. Buyurun hocam.
Şimdi tabii iki tane mevzu var burada. Birincisi bu, yani ikileme düşürüyor Hristiyanları haklı olarak. Demin bahsettiğim gibi yani hem Tanrı hem insan deyince <laughs> çelişkili özellikleri bir arada alınca bilgiyle ilgili de benzer bir şey oluyor. Yani İsa şeyi biliyor mu? Kıyameti biliyor mu? İnsanlar kıyameti bilmez, Tanrı bilir. Dolayısıyla tabii İsa Tanrı olduğu için bilmesi gerekiyor. Açıkça ifade edilmiş İncil'de bilmedi. Bazısı bunu insan doğasına atıfla çözmeye çalışıyorlar. İşte Tanrı bilgisini Karl Barth gibi aslında insan bedenine girince bilgisini unuttu. Hatalar. Tabii şurada şöyle bir şey oluyor. Bilgisini unuttu deyince yani Tanrılık bilgisini hata yapabilen bir varlığa da dönüştü. Burada tabii haşa Allah'ın bilgisiz olduğu bir dönem vardı. Allah'ın hata yaptığı bir dönem vardı demeyi getirir ki bu kabul edilebilecek bir şey değil. Yani bu çözüm, yani tamam insan olarak kabul ederim. Bunu niye Thomas Aquinas kabul etmek istemiyor? Çünkü bunu dediğin zaman sen şunu ima ediyorsun. Tanrı'nın öyle bir dönemi var ki en azından Tanrı'nın bir kişiliğinin her şeyi bilmiyordu, hata yapıyordu. Şimdi bu kabul edilebilir mi şey mi? Biz diyebilir miyiz? Haşa Allah amneziye uğruyor, unutuyor, bir dönemi var, unuttu. Bu tabii kabul edilebilecek bir şey değil. Allah'ın şanına yakışan bir şey değil. Çünkü Hristiyanlık teolojisinde de Allah düşünülebilecek en üstün varlıktır. Unutan bir varlık en üstün değildir, üstün değildir yani. Orada İsa haşa o dönemin bir insanıyla eşitlenmiş oluyor. İsa tabii eşitlenebilir de Tanrı eşitlenmiş oluyor. Bu tabii çok büyük bir sorun. O zaman ne yapman lazım? O zaman sizin dediğiniz gibi bu sefer de aslında orada Tanrı biliyordu da, İsa biliyordu da yani bilmiyorum dedi. Niye? İnsanlar için fazla yüksek bir bilgiydi. Şimdi burada da ikinci sorun çıkıyor ki sizin bahsettiğiniz soru. Haşa Allah'a yalancı diyorsun. Yani Allah bir de hadi diyelim ki daha ilginç ikinci bir soru var. Allah haşa hadi diyelim ki yalan söyledi. Oradaki insanların bilmesi gerekmiyordu. Yani dolaylı yoldan hani bunu öğrenmeyin dedi. Peki bunu İncil'e niye geçiriyor? Vahye niye geçiriyor? Yani biz buradan ne öğreneceğiz? Haşa Allah'ın yalancı olduğunu mu öğreneceğiz? Yani buradan ne sonuç çıkacak? Yani düşünün ki bu bizim için kutsal kitabın parçası. Çoğu Hristiyan Tanrı'nın sözü görecek bunu. Şimdi Tanrı'nın sözü olan burada niye yalanı bize böyle geçiyor orada? Yani anlık bir olay bize niye veriliyor? Ha biz şunu rahatlıkla diyebilirsin. Buradan anlıyoruz ki İsa Tanrı değildi diyebilirsin. Yani o yüzden bu geçti diyebilirsin. Ama İsa'yı Tanrı gören biri için burada iki sorun var. Bir, Allah nasıl yalan söyledi? Haşa. İkincisi, bu bilgi niye İncil'de var? Biz buradan ne öğreneceğiz? Yani niye böyle bir bilgiyi Allah bize sunuyor? Tabii dolayısıyla size katılıyorum. Burada ciddi bir ikilem var. Yani Tanrı hem İsa hem İsa'yı Tanrı yapmanın getirdiği sorun var. Ya Tanrı'nın doğasına zarar vereceksin ya da haşa Allah'a yalancı diyeceksin. İkisi de kolay aşılacak sorunlar değil yani.
Hocam şöyle bir durum var.
Ciddi bir dilemmaya koyuyor bizi.
Eğer İsa baba Tanrı ile aynıysa eşittir o da bilmiyor. Yok, ikisi birden biliyorsa o zaman bu ayetin ne işi var? O zaman şunu zorunlu olarak söyleyeceksiniz. Bilen bir baba Tanrı var. Hemen altında baba Tanrı'nın verdiği bilgiye muhtaç, ona tabi, onun emirlerine maruz ikinci bir Tanrı var. O zaman bu da Hristiyanlığın tek tanrıcılık iddiasının ve teslis inancının aslında batıl olduğunu gösterir. Gösteren de biz değil, İncil'in bizzat kendisidir. Ayrıca hocam şöyle bir durum daha var. Şimdi diyor ki Hristiyanlar, efendim diyorlar, İsa'nın bir insani tabiatı vardır, bir de ilahi tabiatı vardır. İlahi, insani tabiatı da bilemedi. Tamam da bilgi insanın tabiatına yapışık bir madde değil ki. Biz kilo kaybettiğimiz zaman bilgi de kaybetmeyiz ki. Havariler bunun farkında olarak soruyorlar. Diyorlar ki geleceğim geleceğim diyorsun. Yani ilahi bir uhrevi alemden bilgi veriyorsun. O alem hakkında o alemden gelecek olana ilahi tabiatı taşıdığını bildiği insana soruyorlar. Ne zaman geleceksin? El cevap bilmiyorum. Ben de karar vermiyorum. Hatta buna şunu da ekleyelim. Hani bilmiyorum olayla alakalı mı? Zafer Hocam'ın yorumunu da alacağım sonra. Ya bir gün İsa Aleyhisselam bir incir ağacı görüyor. Luka İncil'inde şöyle geçiyor olay. Efendim diyor, mevsimi olmamasına rağmen diyor, incir bu meyve bulmak ümidiyle ağacın yanına gitti. Meyve bulamayınca da ağaca beddua etti. Ağaç lanetlendi. Şimdi bana garip gelen şurası. Ya Luka mevsimi olmadığını biliyor. İsa bilmiyor. Ve buna rağmen bir de meyve umuyor. O zaman şu soruyu sormak bizim hakkımız değil midir? Ya bilmiyorum çok mu ironik olacak? Hani çok gücendirmek de istemiyorum kimseyi. Ya önündeki ağaçta mevsim mi değil mi bilmeyen İsa kıyametin saatini nereden bilsin Allah aşkına? Mevsimlerin ne olduğunu karıştıran İsa kıyametin dünyanın sonunu nereden bilsin Allah aşkına? Şunu da ekleyelim. Luka İncil'inde İsa'nın küçüklüğü anlatılırken, gerçi İncil'lerde İsa Aleyhisselam'ın küçüklüğü anlatılmıyor. Çünkü bebekken süt emziren birinin büyüyünce Tanrı olup kim inanacak buna diye herhalde bilmiyorum ne sahikle anlatılmıyor, onu da sormak lazım. Yani küçükken altını kirletmek efendim insani tabiatının gereğidir. Niye bu gizlenmiş? Niye hiç anlatılmamış? Bu da ayrı bir muamma. Diyor ki çocuk diyor hahamlara ders veriyordu diyor. Hatta 3 gün kaybolmuş. Meryem diyor ki babanla seni 3 günden beri arıyoruz diyor. Devamında diyor ki yani başka ayetlerde İsa diyor bilgide diyor ve vücut olarak adelesi şusu busu diyor gelişim geçiriyordu diyor. Biz buradan anlıyoruz ki İsa Aleyhisselam'ın bilgileri doğal yollarla gelişiyor. Dolayısıyla ister insani tabiat deyin, ister ilahi tabiat deyin, Hazreti İsa'nın kıyametin tarihini bilmiyor oluşu bir bunalım meselesi ki ya yalan söyledi diyorlar ya hafızasını kaybetti, bir yere oturtamıyorlar. Bu teslis inancını ortadan kaldırır. Şimdi Zafer Hocam size soracağım soru şu olacaktı. Böyle bir ifade neden İncil'de var? Pavlus Hristiyanlığını benimseyen, İsa'nın ilahi tabiatı üzerine sürekli vurgular yapan böyle bir ifade İncil'de neden olabilir? Buyurun.
Bu sorunun cevabı sadece bu pasaj ya da bu cümle neden var değil. Şöyle olmalı. Bu tip ifadeler, karşıt ifadeler, işte bir taraftan Hazreti İsa'nın kıyametin saatini bilmediği söylenirken öte taraftan kıyametin sahibi gibi insanları yargılayacak bir varlık olarak kabul edilmesi. Bir taraftan Musa şeriatını Hazreti İsa kaldırırken öte taraftan Mesih'in gelişiyle birlikte aslında şeriatın kaldırılmış olduğu. Bir taraftan İsa kendisini İsrail tanrısından ayrı ve düşük bir kristolojik pozisyonda sunarken öte tarafta aslında onunla aynı öze sahip bir tanrı olduğu. Bir tarafta İsa sadece İsrailoğulları kavmiyle iştigal eder ve havarilerini de sadece İsrailoğullarına gönderirken aslında onun bütün dünya ve evren için bir kurtarıcı olduğu gibi birçok ikilemi, dilemmayı bir arada buluyorsunuz. Şimdi bunun sebebi şu, Fehmi, bir taraftan İncil yazarları bu metinleri kaleme alırken bir kere her şeyden önce bu İncil metinlerini kaleme alan yazarlar Hazreti İsa'yı tanıyan, bilen insanlar değil. Hazreti İsa'dan belirli bir zaman sonra yaşamışlar. En iyimser tahminlere göre 40-70 yıl. Bana sorarsanız daha sonra da, tabii bunlar çok ayrı konular. Ama mesela daha Ferdinand Christian Baur 130'lar diyor yani yaşadıkları yıllar. Diyelim ki 70-100 yıllarında yaşadılar. Peki bunlar bu metinleri nasıl yazdılar? Yani Matta dediğiniz, yani bu İncil bir kere Matta İncil'i de değil. Ortaya çıktığında bu İncil'leri, yani bunlar adı İncil değildi bir. İkincisi Matta diye bir isim taşımıyordu. Bu metinler sonradan kutsal metin oldular, havari isimleriyle özdeşleştirildiler, dörde indirildi sayısı, kanonikleştiler. Bunlar ayrı konular. Peki bu yazarlar nasıl yazdılar bu metinleri? Şimdi hocam bu sorunun yanıtını, ya bir sorunun eğer doğrudan muhatabı cevaplıyorsa o soruyu, bundan âlâ bir şey olur mu yani? Ne dersiniz arkadaşlar? Yani bir soruyu sorunun muhatabı cevaplıyor. Ya ben soruyorum, o cevaplıyor. Diyorum ki sen bu İncil'i nasıl yazdın? Luka İncil'inin yazarı diyor ki ben diyor bize anlattılar. Onların anlattıklarını diyor yazdım. Luka İncil'inin başlangıç pasajına bakın.
Biz bugün arkadaşlar bunca zamandır yapılan bilimsel çalışmalardan biliyoruz ki İncil'lerin yazarları kendi metinlerini bir taraftan yazılı bazı metinlere dayanarak, onları kaynak olarak kullanarak, bir taraftan sözlü bazı rivayetlere dayanarak yazdılar. Yani İsa hakkında kulaklarına kadar ulaşan sözlü ve ellerine kadar gelen bazı yazılı metinleri kaynak olarak kullanıp kendi metinlerini yazdılar. Olduğu gibi de değil. Onları da redakte ederek. Bu da ayrı bir konu. Bu arkadaşlar bunlar çok derin detaylı mevzular. İnciller güvenilir metinler midir kitabıma merak edenler bakabilirler.
Peki hocam. Peki hocam. Aslında şunu
Çok özür diliyorum. Cümleyi bitiriyorum Fehmi'ciğim. Bu rivayetlerin arasında, yani İncil yazarlarına ulaşan rivayetlerin arasında gerçekten de İsa'nın Kudüs'teki havari cemaatinden neşet edip çıkıp İncil yazarlarına kadar ulaşan rivayetler de var. Sonradan 40 ayrı cenderede 40 defa değiştirilerek İncil yazarına kadar ulaşmış rivayetler de var. Hiç aslı astarı yokken sonradan ortaya çıkmış İncil yazarlarına kadar aslında İsa'nın özgün şeyiyle ilgisi olmayan rivayetler de var. Hepsi gelmiş, hepsini İncil yazarları Pavlusçu bir bakışla bir araya getirip yazmışlar. Bu ayrı bir konu. Bunları bak girmiyorum detaylara. O yüzden İncil'deki bir rivayet diyor ki İsa demiş ki ben sadece İsrail'in yitik koyunlarına gönderildim. İsrailoğullarının. Öte tarafta bir bakıyorsun ki aslında o bütün insanlığın kurtarıcısıymış. İki farklı rivayet ama iki farklı kaynaktan süzülüp İncil yazarına gelmiş. İncil metinlerinde metinleşmiş. Kıyametin saatini İsa Mesih'in bilmemesi. Fehmi'ciğim konuyu dağıtıyoruz. Bak tekrar aynı yere geliyoruz yani.
evet, almıyor. Güzel oluyor hocam.
İsa Mesih kıyametin saatini bilmemesi, havari cemaatinin, İsa Mesih'in havari cemaatinin hakikaten muhafaza ettiği ve oradan İncil yazarlarına kadar ulaşmış rivayetlerden bir tanesi olması çok muhtemeldir.
Kuvvetle muhtemel hocam.
Ama iş o noktada bitmiyor. İş nerede bitiyor? Şimdi onun karşısına başka bir rivayet var mı? Var. Peki şimdi o iki rivayette olduktan sonra iş tamamen artık spekülasyona kalıyor. Nasıl spekülasyona? Sen ne dersen de ötekisi başka bir şey diyecek. Berikisi öyle bir şey diyecek. Ya hayır diyecek, öyle değildir, böyledir. Onun için bu işin sonu gelmez. Sonu nedir bu işin? Sonu şudur. Bilimsel araştıracağız. Bilimsel.
Yöntemler ortaya konulacak. Bu söz İsa'ya mı ait değil? Bunu yapıyor. Batılı bilim adamları yapıyorlar yani. Yüzlerce yıldır yapıyorlar yani. Jesus Seminar var biliyorsunuz yani. Hazreti İsa'ya İncil'lerde mevcut sözlerden kaçta kaçı İsa. Arkadaşlar bunu biz yapmıyor. Bunu batıdaki Hristiyan bilim adamları yapıyorlar. %10. En iyisinden tahmin %10 diyor.
Renklendirilmiş hocam. Renklendiriliyorlar hatta.
Onun için bu ifadenin arkasında ben İsa'nın kendi özgün tevhidçi monoteist çizgisini görüyorum ve hakikaten de İsa'nın özgün İsa dönemini yansıtan, çünkü İncil'lerin içerisinde yani İsa dönemini yansıtan özgün rivayetler var. Dağ vaazı gibi. Değil mi?
Aynen.
Tas tamam var. Belki nispeten bir şey olmuş olabilir yani. Bir değişiklik, bir mutlak. Ama bu ifadede de ben onu görüyorum.